600 metrekarelik bir alana yapılan dev bayrağı şehit çocukları babalarının ruhuna ithaf etti. Kırıkkale'de 15 şehit çocuğu babalarına anlamlı bir hediye vermek istedi. Düşündüler, taşındılar ve bir şehide en güzel armağanın bayrak olacağına karar verdiler. Arkadaşları da onları yalnız bırakmayınca ortaya 600 metrekarelik dev bir bayrak çıktı. Bayrağı elleriyle işleyen şehit çocukları da bundan son derece memnun oldu.
Şehit çocukları olarak bu bayrağı oluşturduk. Ne mutlu bize.
Büyük bir keyifle çalışmalarını sürdüren çocuklar yaptıkları işin önemini biliyordu.
Ben bir şehit oğluyum ve buralardan 41 ilden geçen kişileri örnek olsun diye biz buraya kendi ellerimizle bayrak yaptık. İnanın, bir şehidin kanı kolaylıkla akmıyor ve bu bayrak kolaylıklarla elde edilmemiştir.
Kırıkkale Valiliği'nin maddi desteğiyle yapılan anıtın altında şehitlerin değil, inşa eden şehit çocuklarının ismi yazılacak.